Barındırdığı farklı dinlerin ve kültürlerin kadim birlikteliklerini ve dokusuna sinmiş bin yılların silüetini tüm zamanlarda ve sıra dışı mekanlarında hissettiren bir dünya mirası şehrimizde, Mardin'deyiz. Asırlardır dokusunu, kendine özgü mimarisini ve kadim kimliğini koruyan Mardin, şehir mimarisinin, özellikle taş mimarisinin çok özel karakteristiğini günümüze kadar korumuştur. Mardin genelinde hissettiğiniz derin kültürel dokuyu, sanat, estetik ve insan odaklı mimari anlayışı bu özel yapıda, Kasımiye Külliyesi ve namazgahında da görür ve hissedersiniz. İlk temel atımından içindeki sanatsal ve ince, zarif estetiğe kadar tüm farklılığıyla öne çıkmaktadır bu eşsiz eser.
Mardin çok konuşulması gereken bir şehir. Yani o çok dinli yapısı ve bu çok dinli yapıların birbirine saygısı, birbirine saygı ölçeğinde sıralanmaları ve mimarilerini de etkilemeleri, mimari ögelerini etkilemeleri gerçekten çok etkileyici. Mardin hala o antik dönemlerdeki aslında görüntüsünü ve silüetini de bir nebze koruyan bir şehir. Bu açıdan da unique, yani tek defaya özgü ve eşsiz bir özelliğe sahip. Tabii dünya miras alanı aynı zamanda olması gereken bir yer Mardin kesinlikle. Öncelikle iyi bir envanterinin çıkartılması lazım. O taş mimarisinin, muazzam bir taş mimarisi yanında gerçekten süslemeleriyle, bezemeleriyle de çok önemli. Mardin'de bir Osmanlı eseri olmadığını görüyoruz ama hem Beylikler döneminden, hem Artuklular döneminden, hem Akkoyunlular döneminden Oldukça yoğun bir tarihi dokuya sahip. Sadece anıt eserler açısından değil, sivil mimarlık örnekleri açısından taş yapılar, güneşten etkilenmeyen iç avlulu yapılar, eyvan çözümleri, anıtsal kapı girişleriyle gerçekten Mardin birçok kültürün buluştuğu ve birbirinden etkilendiği ve iyi örnekler çıkarılan bir yer mimari açıdan. Şehircilik açısından da çok doğru örneklere sahip, doğru çözümlemelere sahip. Kasımiye Medresesi de bunlardan bir tanesi ve Kasımiye Namazgahı da hemen onun yanında. Tabii Kasımiye Medresesi yapılırken orada geniş bir hafriyatın yapıldığını görüyoruz. Zinciriye Medresesi gibi değil. Kasımiye Medresesi'nde önce toprak düzleniyor. Ondan sonra oraya büyük bir ana kütle yerleştiriliyor. Namazgah da Kasımiye Küllesi'nin batı tarafına yapılıyor. Batı tarafında küçük kare planlı çapraz tonozlu olarak inşa ediliyor ve düzgün kesme taş duvardan yapılıyor namazgah. Bu namazgahın bir özelliği, diğer namazgahlardan ayıran özelliği yazlık namazgah olması. Yani bir ordugah namazgahı değil, bir yazlık namazgah olarak kullanılması Kasımiye Külliyesi'ndeki namazgahın özelliği de bu. Tabii oldukça zengin bir mimariye sahip demiştim. Mesela yine ilk örneklerden bir tanesi de Kasımiye Külliyesi'nde Şafiiler için ayrı bir ibadet yeri var, Hanefiler için ayrı bir ibadet yeri var. Ve bunların mimarileri de birbirinden farklı. Bu aslında bir ayrılık değil ama bir kolaylık diyelim. Kolaylık diyelim. Külliyenin doğu tarafında Şafii Mescidi var, batı tarafında da Hanefi Mescidi var. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani hem mezheplere saygı hem kolaylık açısından çok önemli bir örnek. Tabii Kasımiye Külliyesi'ni ve namazgahını bir alameti farikası da dilimli soğan kubbeler, simetrik bir medrese düzeni, aynı zamanda da anıtsal eyvanları var. Eyvan yani ortak hol mekanları gibi. Gerçekten onun dışında tüm odaların güneş ışığından faydalanması ve güneş ışığının çok güçlü bir şekilde yapıya yansıtılması da çok başarılı bir mimari çözüm olarak aslında ortaya çıkıyor.
Sadece şehrin içinde yaşayan farklı dinlerdeki halkların birbirine olan saygısı yansımamış Mardin mimarisine. Farklı mezhepler bile kendilerine özel bir mimari detayda yaşamış ve yaşatmışlar inançlarını, ibadetlerini. İşte Kasımiye Külliyesi de böyle bir özelliği barındırmakta. Külliyeden içeri adım attığınızda kubbelerinden eyvanına, odalarından yapının geneline kadar sanatsal ve matematiksel farklılıkları fark etmemeniz mümkün değil. Avluda su ögesinin kullanıldığı tasavvufi betimleme, yüzyıllar öncesindeki sanat ve estetik zevkin etkileyici seviyesini gözler önüne seriyor. Suyun kaynağı, aktığı oluklar ve nihayetinde döküldüğü havuz, insan ömrünün farklı dönemlerini anlatıyor.
Kasımiye Külliyesi'nde arşın ölçüsü kullanılıyor. Her yerde arşın ölçüsü kullanılıyor. Bir arşın mimaride yaklaşık 75 santime karşılık geliyor. Avluda su ögesi kullanılarak yapılan bir tasavvufi betimleme var. O benim çok dikkatimi çekti. Suyun çıktığı yer, çeşmeden aktığı yer doğum olarak nitelendiriliyor. Çeşmeden çıktıktan sonra hemen döküldüğü yer gençlik dönemini insanın simgeliyor. İnce uzun oluklar olgunluk çağını simgeliyor. Ve en sonda suyun havuza döküldüğü yerde ölümü simgeliyor. Yani bir tasavvufi yaklaşımın estetikle, güneşle, gün ışığıyla, sanatla bütünleşmesi gerçekten muazzam bir sanat seviyesini gösteriyor. Tabii 15. yüzyıla tanımlıyoruz Kasımiye Külliyesi'ni ve namazgahını. Yaklaşık 1487 ile 1507 yılları arasında yapılmış bir yapı Kasımiye Külliyesi ve namazgahı. Yani namazgahların dinimiz açısından çok pragmatik ve tevazu yönü de var. Yani dinimiz gerçekten kolaylık dini. Tüm yeryüzü insanlığa bir mescit kılınmış. Aslında işte bu ayetlerin tam karşılığı namazgahları böyle kabul etmek lazım. Yani abdestiniz olmasa bile hemen toprakta iki darp bir niyet teyemmüm alarak hemen oraya geçip namazınızı kılmanız mümkün.
Bu açıdan namazgahların daha çok irdelenmesi ve çalışılması gerekir. Ben de üniversitede hem Mimar Sinan'da hem diğer okullarda yüksek lisans öğrencilerime ve doktora öğrencilerime namazgahları çalışmalarını tavsiye ediyorum. Doktora tezi olarak. Onun dışında bizim idari kısımda da, belediye kısmında da kesinlikle namazgahlar konusunda bir envanter çalışması yapıp bunu 1/1000 ölçekli ve 1/5000 ölçekli koruma amaçlı imar planlarına da aynı zamanda aktarmamız gerekiyor. Namazgahlar sanki bir yapı gibi algılanmamış, o yüzden de maalesef boynu bükük bırakılmış. Umarım bu program ve bizim konuşmalarımız bütün bunların yeniden ele alınmasına ve değerlendirilmesine vesile olur diye düşünüyorum.